Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Benim çok sevdiğim, beğendiğim bir model. Önce birkaç sıra zürafa yapalım her zaman olduğu gibi. Bu modelin altına her zaman zürafa gidiyoruz. Zürafa yapımını daha önceki videolarda da göstermiştim. Ama bilmeyen arkadaşlar için her zaman tekrar kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Ben zürafa giderken, yani alt sırayı giderken her zaman çift düğüm atmaya çalışıyorum. Ki üstüne yaptığımız oyada ip çekilmesin diye. Bu şekilde ilerliyoruz. Yazmayı elimizde bu şekilde hafifçe kıvırıyoruz. İki parmağımızın arasına sıkıştırarak zürafamızı yapıp ilerliyoruz. Ben şimdi birkaç sıra zürafa yapayım. Biraz ilerleyeyim. Daha sonra bitmiş haliyle devam edelim. Şimdi ben zürafayı yaptım arkadaşlar. Yani bu örneğin bu alt kısmını kurduk. Şimdi ikinci aşamayı yapacağız. Şu kısımlarını gideceğiz. Bu üçüncü sırayı da daha sonra. Yani aslında bu örnek bir, iki, üç, dört sırada. Yani dört katta ilerleyen bir örnek. Şimdi ben iğnemi de göstereyim size. İğnemin başı bu şekilde. İsterseniz buna çift kat ip de kullanabiliyorsunuz. Kullandığım renkleri de göstereyim bu arada. Bu şekilde bir yeşil, sonra böyle pudra pembesi ve bu şekilde krem rengi kullanıyorum. Bu arada ben her ipim için ayrı iğne kullanıyorum. Sürekli ip değiştirmemek için daha pratik geliyor bana. Şimdi ikinci kısma geçelim. Yani örneğin ikinci katına başlayalım. Buradan ipimi sabitleyerek başladım. Fazla olan ipimi kesiyorum.
Daha sonra yandaki zürafaya batıyoruz. Tekrar dönüp bunun içine batıyoruz ve yandakine geçiyoruz. Bu şekilde. Sonra hemen yanındakine battım. Geri dönüp bunun içine battım. Yukarı çıktım ve yandakine. Bu örneği fil dişi de diyorlar, çayır da diyorlar. Artık ismini siz ne derseniz. Bu şekilde örneğin altını kurarak ilerliyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde. Birinci sıra zürafaydı. İkinci sıra böyle fil dişi. Ben bu sırayı da bu şekilde yaparak devam edeyim ve bitmiş haline geçelim buranın da. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı da tamamladık. Yani ikinci katımızı. Şimdi ise örneğin üçüncü katına başlayacağım. Yani şuraları yapacağız. Şimdi ben buraya kadar gelmiştim ya. Her birinin başına bu örnekten yapacağım. Şurada kalmıştım. Buraya ipimi sabitliyorum. Çift düğüm atarak başlıyorum. Hemen burada fazla olan ipimi keseyim ve örneği yapmaya başlayalım. İlk önce içine küçük bir pırpır yapıyorum. Bunun üstüne çıkıyorum. Ve daha sonra bakın şurada olduğu gibi hemen bir sonrakinin içine batıyorum. Bu şekilde. Sonra buna da küçük bir pırpır ve sonrakinin içine batıyorum.
Bu şekilde devam edeceğiz. Bunun da bu sırayı da ben tamamlayayım. Bunu da bitmiş haline geçelim. Şimdi arkadaşlar örneğimizin yeşil olan kısmını bitirdik. Şimdi ise bu üst kısmındaki minik sepetleri yapacağız. Şimdi en son beyazda kalmışım. O zaman bir sonrakini pudra yapacağım. Bir tane yapıp bir tane boşluk bırakıyoruz. Bir tane yapıp bir tane boşluk bırakıyoruz. Bir boşluk bırakıp sonrakinden başlıyorum. Minik sepetlerimiz için dört tane pırpır yapacağız. Fazlalık olan ipimi keseyim ben. Bunların içine dört tane şuradaki gibi pırpır yapacağız. dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi dördüncü yaptığım, yani en son yaptığım pırpırın içine iğnemi batırdım, ipimi üstüne attım ve düğümümü yapıyorum. Yani bunun üstüne çıktım. Sonra en baştakinin içine batıyorum. İpimi üstüne attım, düğümümü attım ve çektim. Bu şekilde geri döndüm. Şimdi bunun içine dokuz tane buradaki gibi sık iğne yapacağım. Sık iğne dediğimiz yani dokuz tane çift düğüm atacağım ve içini dolduracağım. Şimdi başlayalım. bir, iki, şu şekilde düzeltebiliriz. Siz de bu şekilde ipiniz dolandığı zaman iğnenin başından böyle düğümü çektirebilirsiniz. Şimdi üçüncüyü yapalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu yapacağım. Şu şekilde de sepetimizin içini de düzeltelim. Bu şekilde. Dokuzuncu düğümü de yapıp kesiyorum. Ve örnek bu şekilde ilerliyor. Bir tane de beyazla gösterelim. Beyaz ipimi aldım. Az önce bahsettiğim gibi bir tane boşluk bırakıp bir sonrakinden başlıyorum. İpimi hemen sabitledim ve başladım. Fazla olan ipimi kesiyorum. Bunun içine hemen dört tane pırpır yapıyorum. dört tane pırpır yaptım. En son yaptığım pırpırın içine batıp yukarı çıktım ve baştakine geri döndüm. Ve bunun içine dokuz tane sık iğne yapıyorum. Yani çift düğüm atarak düğümle dolduruyoruz içini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu da bitireceğim. Hemen burayı keselim. Örneğimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar ederek bu sırayı böyle tamamlıyoruz. Ben şimdi şuradakileri de tamamlayayım. Tamamen bitmiş halinde en son sizinle paylaşayım.
Ve bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim size.